Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvede. Bak şurada bir tane murç var. Burada son nokta işareti yapılmış. Şurası orasanla kapatılmış. Burada şimdi kontrol ediyoruz. Başlayalım. Bak. Kayayı kontrol etmeniz gerekecek her zaman bir yere geldiğiniz zaman. Bak. Sese bakın. Orası nasıl bak. Bu, bu tarafta boşluk sesi var. Bak. Görüyor musunuz?
Burada yok bak mesela.
Bak orada yok. Bak. Bak. Şu orasan bölüm yapıştırma. Yukarıdan da şöyle göstereyim ben bunu. Bakayım bak. Şu bölüm orasan. Yapıştırmayı görüyor musunuz? Bak orasan yapılmış burada. Şu bölüm orasan. Şunu tut sen. Bunu da aşağı ineyim. Şimdi çıktım ya.
Yavaş ha.
Ver. Gel bakalım, nereden başlayacağız?
Şuradan başlayalım bakayım.
Buradan da bir, bir, bir.
Ben de mi yukarı çıksam? Biraz ulaşayım şöyle ha.
Ha.
Hop. Çok uğraşsam var ya kenarlarında.
Bak. Atıyor ama.
Diyor yavaş yavaş. Gevşettim ya.
Atıyor atıyor. Attı.
Bir de şuradan vurayım.
Şurada. Ha, buradan da damarını. Ha, tamam gitti. Bak yapışkanı gitti.
Şu an aldık.
Kaldır bakalım yavaşçık.
Çapağı mı var ha?
Hani? At aşağı. Hani? Şey nerede? Orada ne? Orayı biraz daha kır bak. Yok mu? Var işte.
Yok ya, bu şeyden aldı.
Yok o zaman. Ama buraya atmıştım.
O attı burada iyisin.
Tabaka kalın olabilir. Biraz daha kır. Bak şu orasan yapıştırmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bu ne? Aa, burada bir tabaka daha var. Burayı kıracaksın.
Ha.
Bak. Görüyor musun? Vur. Çekişte belli olur bak. Şurayı. Görüyor musun? Bak.
Hmm.
Şu tabakayı kıracağım bence şurada.
Ha öyle şey keskiyle daha iyi kesersin. Keski bence daha iyi keser değil mi? Ha öyle bak. Ha. Bak orası yapıştırma. Bak arkadaşlar görüyor musunuz yapıştırma? Yavaş. Şimdi kaldır. Kalkalım. Ee, şu bölümünü de al tam böyle arkadaşlar. Şu tepeyi böyle alabilir misin? Orası sert mi? Burası.
Sert.
Kenarını alabilir mi? Alır ama ya. He? Alır ya. Ha. Ha, bak. Orası nasıl çıktı şimdi bak. Görüyor musunuz? Şurayı bir tut bakalım. Cihazını. Orası fışkırdı bak. Yok mu? Ama o tabaka orası.
Burası sorarsan ben bunu aşağıdan kırayım başkan.
Hı?
Ben bunu aşağıdan kırayım.
Ben çıkayım mı yukarı?
Sen, sen yukarı çık. Ben aşağıya ineyim bir saniye.
Bence sen buradan biraz daha kırsan.
Evet oradan ben biraz daha uğraşalım. Gel sen. Şuradan çık.
Sen kır tamam burada. Ben çekerim bunu.
Ya da oradan şey yap.
Ben çekerim bunu.
Şu sonra sana şuradan girsem.
Girmez ki orada. Sert gibi geldi bana. Orada çok sebeke var. Çok kalın. Ha öyle vuracaksın anca. Alttan çekeceksin ama orada bak. Şebeke var ya bak görüyor musun alttan?
Evet.
Çok kalın orası. Pöntör bile almıyorlar değil mi?
Kötü bile olmuyor.
Evet.
Zaten böyle kolay çıktı mı bayağı sonra uğraştırıyor bizi başkan. İlk şeyde.
Adam iki tabaka yapmış burayı ya. İki tabaka çıktığı zaman hiç tehlikedir bu.
Evet.
Hazine işinde arkadaşlar. Orasan dediğimiz olay var yani. Adam üstte bir tabaka yaptıysa ikinci tabakayı da burayı döktüyse bak burası tehlike çıktı. Neden tehlike çıktı? Bakın bizi uğraştırıyor. Bak şurayı bir gösterelim de görsünler bak. Bak arkadaşlar bak bak.
Kırayım.
Süpür.
Bir saniye.
Tamam bırak. Şimdi bakın arkadaşlar. Toz atmayalım dur. Bak. Şu dediğimiz bir tabakayı üstten biz aldık ya bak. Görüyor musunuz? Bir tabakayı üstten aldık. Şu tabaka sonradan dökme tabaka. Dediğimiz adam burayı diyelim o zamanki şimdi adıyla çift beton atmış.
Çift beton.
Üste ince, alta kalın atmış ama hazine sinyal veriyor ama şu anda daha biz bir şey göremedik. Şey de almadı değil mi?
Gözle görünüyor. Piyantör de almadı.
O kayada mıydı yoksa altın? Attığımız.
Olabilir mi? Ona bir şey tutmadık ama.
Tut mı daha piyonter orayı?
Ona bir şey tutmadık ama.
Yok mu? Açık mı?
Açık.
Sinyal hiç yok. Boşuna mı kırıyoruz burayı biz?
Attığımız kayada olabilir mi bir şey?
Şurayı getir bana şunu. Şurayı getir bana ayağımın yanına. Nasıl bir şey var mı onda? Ona bak.
Bilmiyorum. Görünürde bir şey yok ama.
Alan tarama niye attı orayı? Dedektör de sinyal verdi ama burada. Ters çevir bana. Yok mu?
Yok bir şey.
Yok. Kapak, kapak bu bak.
Kapak ya.
Kapağı da yok. Mal ya yani. Ver bakalım bana. Tabaka kalın değil mi? Ötüyor mu bu?
Zaten şuraya horasan döktüğümden ben şuradan şüpheleniyorum da.
He?
Buradan şüpheleniyorum da.
Kır ya sen biraz daha kır da yoksa bir daha kur o zaman alan taramayı bir daha tutalım. Bugün burada keşif yaparken atmasın mı?
Attı
Ama bak şimdi şunu dur bir. Bak şurayı dedim ya iki yere murç gibi göz. Bak en sağlam burayı son noktayı vurmuş, tamam mı?
Evet. Şurası son.
Son noktayı vurduysa ince tabaka kalın tabaka. Bak belli arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada yani boşuna cihaz burada ötmez, doğru mu? Piyonter alamaz. Piyonter çünkü kaya tabakası kalın.
Kara kalın. Şuna bak, hem de sert.
Oho. Burayı bir şekilli yapmış değil mi?
Nasıl yapmış?
Heh. Tabakadan orasan parçaları çıkıyor. Orayı çok dökmüş belli.
Belli ya, ben zaten şurayı görünce.
Orayı yandan patlat içeri doğru çakmak istersen.
Şuradan mı?
Şöyle çakarsan belki şurayı şöyle yırtabilirsin.
Şöyle.
Yani orasını yok et bakalım. Bu tabakaya girmek istiyorum. İçindeki alt tabaka var ya. Girmiyor mu?
Oo.
Kalın mı geldi? Yok. Sert. Sen en iyisini kendini yorma. Şu bölümü bir kır bakalım. Bak şu horasan var ya bak kireçlenme yapmış. Bak görüyor musun şurayı bak. Şu bölümden aşağı doğru kıracağım bence. Ne diyorsun? Tabaka ikinci.
Değil mi? Bir de buradan deneyelim abi.
Bak belli etti.
Evet. Kalsın.
Ama kalın orası.
Ha. Bak yapı. Bakalım. Hayret bir şey. Nasıl bir yer burası?
Devam edelim. Sana bak. İkinci dökmesi. Şuradan mı? Şöyle.
Ben böyle bir işçilik, çok pis işçilikle karşılaştım. Görünürde bir şey yok arkadaşlar. Yani bakayım.
<laughs> İnceldi ya.
Tamam.
Doğru yerdeyiz.
Tamam. Temizle bana şurayı bir. Gördün mü? Çift tabakanın altından çıktı dedim ya sana bak. Ben ne dedim? Yavaş yavaş toz atma. Bak bakalım nerede şimdi? Piyonteri tut. Nokta yap. Nerede olduğunu göremiyoruz. göremiyoruz. Orada bak. Ha orada. Burayı bir yoğunlaşacaksın. Nasıl bir yere saklanmış görüyor musun? Çift tabakanın yerine.
Şu tabakanın altı.
Oo, tabaka ikinci tabakanın altı çakılı.
Oo, içeriye doğru gitti burası. Kırayım mı biraz daha üstü?
He?
Aha. Bir tane bir şey gördüm.
Hani bak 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 tabakaya bak nereden çıktı bak bunu bu bunu var ya.
Bir tane.
Arkadaşlar gördünüz mü kumbara nereden çıktı?
<laughs>
Gördünüz. Zirve adamı neler yakaladı bak pes etmedim. Tabakayı görüyorsun. Şurayı kır şu tabakayı.
Oradan biraz daha vurmam lazım. Şu bir tane yaptım. Bir zarar verirse yazık.
Şu bir tane sarı çıktı.
Evet.
Aa, orası işte tam var ya bak. Orasının tam very good arkadaşlar.
Aa.
Very good. Çıkar. Aa dur temizle.
<laughs>
Nereden çıktı? Zula'ya bak. Zula'ya bak. Oh my god. E, şuraya bak. İnanılmaz ya. Ne diyorsun?
Şuna bak.
Very good.
Oo.
Oo, şuraya bak şurayı.
Oh.
Dur.
Muhteşem.
Şurayı bak. Arkadaşlar nereye yerleştirmiş?
Uh.
Paraya bakın. Tabakanın altına nasıl? Bak görüyor musunuz? Gözünüzün önünde kırdım. Tam bunlar very good.
Süper.
Very good.
Very good.
Çıkar şurayı bir çıkar.
Oo, kalınmış, ondan pointer almıyormuş.
Oo. Kalın, çok kalın ya, şuna bak.
Alan tarama burayı iyi almış o zaman.
Dört parmak kalınlığı.
Oo.
Oo.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar, şunların. Şunların güzelliğine bak. Şurayı bir diz, gözünü seveyim şunları ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Şurayı bak, şuraya bak, şurayı.
Oo.
Şuraya bak arkadaşlar. Teker teker diz. Sarılarımı diz benim, goldlarımı sallana sallana çıkardın gene ha. Daha var mı?
Sallana sallana. Var.
Bu müjde parası ama çünkü yan tarafından mahzen girişi var. Onu da göstereceğim. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bir daha tut bir yönter var mı?
Yok.
Bir daha var. Yok.
Müjde parası.
Nereden çıktı görüyor musunuz arkadaşlar?
Müjde parası.
Arkadaşlar ben buradayım dedi zirve adamı dedi. Çift tabak, çift katlı orasanı kırarak ama hazineyi almayı başardık.
Ne yerden çıktı şuna bak.
Neden dedim pes etmedim biliyor musun? Piyonter almasa da. Buradaki son nokta var ya.
Ele verdi bu her şeyi.
Her şeyi ele verdi hizasında, gördünüz mü? Ne için diyorum?
Her şeyi ele verdi.
Muşları da takip edin her zaman. Seni doğru yere göz, gözükür. Şurayı görüyor musunuz tabakayı? Arkadaşlar takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.